Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oynuyorum. Ama biraz kutu biriktirmek istedim. İki tane ben biriktirdim ama şimdi oynamak istiyorum. Hadi oynayalım. <clears throat> İnşallah iyi oynarız. Yani eksi yemeyiz. Katır kutur. Şurada bir kutu gördüm. Hemen gidelim. Başka kişi... Aa, şurada da var arkadaşlar. O yukarıdan atıyor ama ben yanına gitmek zorunda kalıyorum. Şunu öldürebiliriz aslında. Bir dakika, ben şöyle gelsin. Ay, herkes geliyor mu ne? Ben şöyle gidecekken öldürdüm. O Leon var. Az önce oynadık video başlatmadan önce arkadaşlar iyi oynadı. Şu an herkes bize saldırdığı için mi? Yoksa bilmiyorum. Emz alacağım. Ay, çok hemen açmak istiyorum arkadaşlar. Ay, açayım ya. Açayım bence yani 33 az yani. 3 kutuyu hemen biriktiremeyiz. Bayağı uzun olur video. Ama hemen açıyorum. Bir şey çıkar inşallah. Bir şey <laughs> çıkmayacak. Yani elmas çıksa yeter bence. Çıkmıyor. Bu hafta bana hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Çok çok şanssızım bu hafta. Ama elmas falan çıktı 3 tane, o kadar. Yani karakter çıktı sevinirim. Ems çıktı, o da yani biliyoruz Ems çıkacağını çünkü. Kupa yolu. Hazır diyelim bu ara. Evet, başlayalım. İnşallah ya ikinci ya da birinci oluruz. Hadi bakalım. Şimdi biraz kendimizi güçlendirmeliyiz. Burada var. Ben o zaman öbürüne gidiyorum. <laughs> Sen kırdın. Ben hemen şöyle uzaktan vurayım ama birileri geliyor. Hemen kırmak istiyorum. Aa, gelmedi bizim yanımıza. Ben alayım ne olur. Duydu herhalde beni. Şurada var. Onu alayım.
Uykucu ben öldüremem. Aa, öldürdüm vallahi arkadaşlar. Öldüremem dedim. Beni öldürecek diye düşündüm ama öldürmedi. O öldü. Herhalde iyi oynayamıyor. Aa, öldürdü. Tam saklanan ölüyor. <laughs> Çok iyi. Şurada var. Aa, neden öldüm? Şöyle. Beni öldürme. Öldürme. Aa, herkes bana saldırıyor. Canım dol, canım dol. Hadi hadi hadi. Tamam. Bak şimdi <laughs> benden kaçıyor ya. Aa, durdu. Bende neden durmadı o? Colt. Frank. Onları öldüremezsin. Bak ben biliyorum işte. Öldüremezsin. Beni öldürecek kesinlikle. Ha gitti. Leon vardı çünkü. Şimdi kutu arayacağım ben. Aa, hesap Leon Frank öldü. Aa, Leon var. Leon'u öldürmeye çalışacağım. Tabii öldüremeyeceğim. Ne dedim? Kayboldu. Ultisini kullandı. Ama iyi yani ikinci. Ben ikinci ya da birinci olabiliriz demiştim zaten. Yani güzel. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayanlar için Brawler Kulübü'ne katılırsanız çok sevinirim. Kulüp etiketinden de katılabilirsiniz. Bayağı Brawler adı kulüpler olabilir. Şurada 2 0 R V Q V L O O. Ondan yapabilirsiniz. Biri bir şey yazdı. <laughs> Ben de anlamadım. Terfi. Terfi ettirmek yani. O zaman arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.